Sen de hiç fırsat kaçırmıyorsun ha.
Altın fiyatları iki üç aydan beri normal bir seyirde beş lira iniyor, beş lira çıkıyor. Tabii bu demek değildir ki efendime söyleyeyim altının e, daha da geleceği anlamına gelmez. Altın biliyorsunuz uzun vadede bir yatırım aracı olduğundan dolayı gurbetçilerimizle gelmesi tabii e, piyasaya bir canlılık katmaktadır. Efendime söyleyeyim ihtiyaç dahilinde herkes e, kendi bütçesine göre e, küçük yatırımcı arkadaşlarımız, gurbetçilerimiz ve kendi halkımız üç beş alıyorlar, yatırıyorlar. Yani efendime söyleyeyim bu altının e, hız kazanması e, birkaç hafta sonra altın yavaş yavaş ivme kazanır. Tabii bu dış kaynaklı veriler de önemli. Amerika'daki faizleri, efendime söyleyeyim konut satışları ve diyeceğim ki yıl sona doğru altın e, tahminim bin dokuz yüz altmış iki bin dolar onsu görürse çeyrek altında dokuz yüz dokuz yüz yirmi görebilir diyorum efendim. Şu anda e, onlar da belli. Bütün e, dışarıdaki arkadaşlarımız da olsa yani e, etkiledi ama tam istediğimiz bir randımanı bulamadık henüz yani. Yoksa alışveriş yapıyoruz. Alıyorlar, şey yapıyorlar ama tam bizim istediğimiz randımanı bulamadık. Geçen sene zaten gelmeyen gurbetçi arkadaşlarımızın biliyorsunuz düğünleri ertelendi. Düğünleri efendime söyleyeyim bu sene aktardılar. Geçen sene almış oldukları ürünleri bu sene takmaya çalışacaklar. Ee, e, normal seyrede şu anda altın e, gidiyor yani. Ama birkaç hafta sonra altın e, trendi yavaş yavaş yukarı doğru gidebilir.
Yani şu anda pastırma ve sucuk fiyatlarımız e, geçen aylara nazaran aynı fiyatta. Bir artış yok şu anda. E, sucuklarımız, et sucuklarımız elli beş altmış T L'den başlıyor, yüz on T L'ye kadar farklılık gösteriyor. Pastırma fiyatlarımız da yüz otuz T L'den başlıyor, iki yüz T L'ye kadar etin kısmına göre değişiyor fiyatlarımız. Tabii ki de çok e, iyi etkiliyor bizleri. Gurbetçilerimiz geliyor, orada bir sene yiyeceği kadarıyla pastırmasını, sucuğunu alıyor, götürüyorlar. E, bir, tabii ki de bu arada döviz de yüksek geçen sene nazaran. O yüzden gurbetçilerimiz biraz daha alışverişe yoğunlaşıyorlar. Giyim olsun, pastırma sucuk olsun, diğer sektörler olsun biraz bir canlanma var. Bizler için çok iyi oluyor gurbetçilerimin geldiği yani. Her zaman söylediğim gibi şunu yine tekrardan söylemek istiyorum. Gurbetçi olsun, yerli halk olsun. Her zaman sofranızda pastırmanız, sucuğunuz bulunsun. Az da olsa alalım evimizde, dolabımıza dursun. Bu kültürü kaybetmeyelim.